Ben aslında bu şehrin, suyuyla hayat verdiği medeniyetlerin beşiği, gizemli ve büyülü. Sokakları sahile çıkan, tarihi ve modern dokuların harmanlandığı Mersin'im. Geçmişin izlerini taşında toprağında saklayan, barındırdığı güzellikleri sergilemekten de çekinmeyen Mersin. Hititlerden Asurlara, Babillerden Romalılara köklü bir geçmişe sahip, doğal güzellikleriyle Türkiye'nin gizli cenneti. Tarihi ve modern dokuların armonisiyle her köşesinde şaşırtan şehir. Sırlarla dolu atmosferiyle cezbeden, inanç turizminin güzergahı, efsaneler diyarı Mersin. Obaların kurulduğu, yörüklerin cömert yurdu Mersin. Akdeniz boyunca uzanan sonsuz kumsallarıyla, yeşili ve maviyi süsleyen narenciye bahçeleriyle, yöresel ve uluslararası şenlikleriyle, zengin tatlarıyla hem göze hem damağa hitap eden, verimli topraklarıyla insanı besleyen, kendi kendine yetebilen şehir. Doğu Akdeniz'in en önemli liman kenti ve lojistik merkezi. Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı, mavi sulardan Hatay'a, Konya'ya, Kapadokya'ya uzanan çocukların nefesi, gençlerin heyecanı, yaşlıların umudu Mersin.
Torosların yeşiline sırtını dayayan, eşsiz doğası, masmavi denizi, sıcacık kumsalları, kültürel miraslarıyla Mersin'de tarih var. Mersin'de keşfedilecek değerler, eşsiz lezzetler var. Mersin'de mavi var, yeşil var. Mersin'in dağlarında alınacak nefes, yürüyecek çok yol var. Mersin'de hayat var. Mersin'e zamansız bir yolculuk için vr.mersinbel.tr seni bekliyor.